Kıymetli dinleyenlerim, bir iş yapmaya karar verdiğimizde o işi Rabbimizin dilemesine havale ederek, yani inşallah diyerek imanımızın kemale erdiğini Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin dediği gibi anlamak lazımdır. Çünkü müminin imanı kemale erdiyse yapacağı işlerde inşallah diyerek o yapacağı işi Rabbine havale eder ve onu manevi bir sigorta altına almış olur. Rabbimizin dilemesini havale etmiş olur. Ancak dualarda Allah'ım inşallah kabul et denmez. Allah'ım dualarımızı kabul et denir, amin denir sonunda. Değerli dostlarım, işte inşallah kelimesinin bu iki durumdaki farkını bu videoda izaha çalışacağım. Dualarda amin demenin videosu ayrı, bu işlerimizde yapacağımız işlerde ise, gelecekte yapacağımız işlerde ise